Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü gelecek olan haftanın oyuncuları belli oldu. İkonlar belli oldu arkadaşlar. Ayrıyeten pazartesi günü gelecek olan kulüp selection'lar da belli oldu. Hemen onlara değineceğiz arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Öncelikle Perşembe günü bizi Juventus'un ikonları karşılayacak. Konami resmi sitesinde açıklamasını yapmıştı arkadaşlar. Gelecek olan ikonların üzerinde hemen kısaca bir duralım. Del Piero'ya baktığımız zaman normal hali 96, Juventus seçmiş halimiz 99 olaraktan bizi karşılayacak. Birinci oyuncumuz Del Piero. İkinci oyuncumuz ise Pavel Nedved arkadaşlar. O da 95 genel dereceye sahip. Juventus seçtiğimiz takdirde de 97 oluyor. Gerçekten muhteşem özelliklere sahip. Neredeyse 85'in 86'nın altında özellikleri yok. Son oyuncumuz ise arkadaşlar Del Piero. O da 95 genel dereceye sahip. Juventus seçtiğimiz takdirde de 97 oluyor. Özellikleri de bu şekilde bizi karşılıyor arkadaşlar. Haftanın oyuncuları tarafına geldiğimiz zaman haftanın oyuncuları belli oldu arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir değerlendirme yapalım. Pazartesi günü bizi iki tane kulüp selection bekliyor. Liverpool ve Manchester City arkadaşlar. Oyuncular bu şekilde. Ve Perşembe günü bizi İtalyan MVP'leri de bekliyor arkadaşlar. Hemen oyunculara göz atacağız. Öncelikle haftanın oyuncularına bir göz atalım. İlk oyuncumuz Eden Hazard. 96 olaraktan getirmişler. Normal kartı 94'tü. Hatta şurada var, 94 müydü? Aynen. Baktığımız zaman yani çok büyük bir fark göremedim ben aralarında. 96 derecelik Eden Hazard'ı getirmiş. Bir diğer oyuncumuz De Jong. 97 genel dereceye sahip. Hep 97 geliyordu. Yine 97 olaraktan mantıklı bir genel derece olmuş. Seçim olmuş Konami'den. Çok nadir de olsa bazen işte böyle yapabiliyor. Büyük ihtimalle Barcelona olduğu için olabilir. Özellikleri çok iyi. Takımımda görmek istediğim oyunculardan bir tanesi De Jong arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz Cuadrado. O da 93 genel dereceye sahipmiş. Özellikleri de bu şekilde arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi 93 genel derecelik. David Alaba'ya baktığımız zaman 93 genel derece. Yine beni burada şaşırtan bir olay var arkadaşlar. Kulüp Selection olarak oyuncu 94 genel derecelik geliyor. Ama haftanın oyuncularına 93 geliyor. Gerçekten aklım mantığım almıyor. Normal şartlarda Kulüp Selection oyuncuları arkadaşlar biliyorsunuz normal standart bir şekilde getiriliyor. Yani herhangi bir performansa bakılmıyor. Alaba haftanın oyuncularına geliyor. Yüksek bir performans gösteriyor. Yani haftanın oyuncularına gelmeye hak kazanmış oluyor ve Kulüp Selection'dan kartı daha düşük oluyor. Ya gerçekten çok mantıksız bir iş yapıyor Konami. Bu konuda bu genel derece işini bir türlü çözemedi. Şu oyuncuları oluşturma bakımından gerçekten bir beceri kaydedemedi. Ama defansif orta sahada 95, sol bekte 94 oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine takımımda görmek istediğim oyunculardan bir tanesi Alaba.
Golevin'e baktığımız zaman 94 genel dereceye sahipmiş. Özellikleri gayet güzel. Orta sahada savaşçı bir oyuncu. Biraz daha defansif ve top kazanma özelliği yüksek olsa gerçekten muazzam bir oyuncu olurdu. Joao Felix 96 genel dereceye sahipmiş. Bir 97 beklerdim. En azından genç bir oyuncu. Yani çok da kötü bir oyuncu da değil. Yani bakıyorum normal bazı oyunculara 97-98'lere kadar çıkartabiliyorsun. Felix'i de bir 97'lik olaraktan getirmen gerekirdi diye düşünüyorum. Özellikleri fena değil. Güzel bir oyuncu. Bende 96'lık kartı var. Bana gelmesini istemem açıkçası. Özellikleri fena değil ama. Baktığımız zaman bir tane kaleci gelmiş. Pope 91 genel derece sahipmiş. Özelliklerine baktığımız zaman fena değil. 1.91'lik bir kaleci. Bu hafta kondisyon derecesi A geldi tabii ki. Romero'ya baktık. 94 genel dereceye sahipmiş. Bir stoper. Hava hakimiyeti çok iyi gözüküyor. Defansif farkındalığı idare eder. Hız hızlanması, fiziksel teması falan fena değil. Normal standart bir oyuncu. Bakın mesela bu oyuncu bile 94 genel derece gelmiş. Kim bilir normal kartı kaç acaba? Şöyle bakalım. Bakın gümüş top hatta. 78'den bunun şeyi kaçmış? 78'den normal hali 86. Ne kadar yükselmiş? 12 kaç yükselmiş oluyor? 6, 8 yükselmiş. Yani 8 genel derece gayet iyi. Bir diğer oyuncumuz Boudu. Doğru mu okudum ismini bilmiyorum ama 97 genel dereceye De Jong'dan sonra bu haftaki en yüksek genel dereceye sahip oyuncu. 19 yaşında, tamam genç bir oyuncu. Özellikleri, bitiricilikleri falan, hız hızlanması çok iyi. Normal kartı 77'ymiş. 77'den 86'ya 9 genel derece yükselmiş. Fena değil. Kötü bir oyuncu değil arkadaşlar. Dediğim gibi 97 hız hızlanması falan, fiziksel teması falan da çok iyi. 1.83'lük bir oyuncu diyebiliriz. Marcelo'ya baktığımız zaman 85 genel dereceye sahipmiş. Normalde kartı 78'lik gümüş topmuş. 7 derece birden yükselmiş. 7 genel derece. Özellikleri fena değil ama çok ağır bir stoper. O yüzden çok fazla tercih edilmeyecektir diye düşünüyorum. Mayoral'a baktık. Son oyuncumuz 92 genel dereceye sahipmiş. Baktığımız zaman bir forvet oyuncusu. Bu tarzda çok fazla elimizde oyuncular var. Haftanın oyuncuları bu şekilde. Yani ben Hazard'ı, De Jong'u, Alaba'yı çok isterim. Top açılımı da yapacağım arkadaşlar. Alaba, De Jong ve Hazard için. Yani top açılmaya değer mi değmez mi kısa bir değerlendirme yaparsak bence değer arkadaşlar. Özellikle De Jong ve Alaba için mutlaka değer diye düşünüyorum. Kulüp selection'ları daha sonra değerlendireceğim arkadaşlar. Çünkü çok daha var. Önümüzde çok günler var. Ama diyorsanız ki ben My Club paramı Şimdi mi harcasam, kulüp selection'lara mı harcasam? Hemen PES Master sayfasına girip öne çıkan oyunculara baktığınız zaman bir değerlendirme yapın. Buradan mı açmak istersiniz veya Perşembe günü gelen mi yoksa pazartesi mi gelen, ona göre bir tercih yapabilirsiniz. MVP'leri hemen göz geçirelim arkadaşlar. Cristiano Ronaldo 98'lik olaraktan geliyor. Baktığımız zaman biraz daha yüksek beklerdim. 99 veya 100'lük beklerdim. Sonuçta MVP bu oyuncular. Yine standart bir şekilde getirmiş. Yani bu MVP'lerin ne farkı kaldı diğer oyunculardan? En azından biraz daha bir genel derece falan daha yüksek getirip farklılık yaratabilirdim burada diye düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. 98'lik Ronaldo bizi karşıladı. 96'lık bir Koulibaly. Geçen sene 1.95'lik boyundan 1.87'ye düşürülen Koulibaly. Gerçekten <laughs> Konami'nin işlerine anlam veremiyorum ama özellikleri çok iyi arkadaşlar. Takımımda görmek istediğim, geçen sene kadromdan hiç çıkartmadığım oyunculardan bir tanesi. Yani kadromda demir baştı arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Yani bilmiyorum gelir mi gelmez mi, buradan gelme ihtimali çok zor ama bir değerlendirme yapıp top açılımı yapıp yapmayacağıma karar vereceğim. Immobile'ye baktığımız zaman 95 genel dereceye sahipmiş. Bitiriciliği, ofansif farkındalığı, hız hızlanması gayet güzel. Hava hakimiyeti var. 1.85'lik. Yani gerçekten tam bir forvet Immobile. Lukaku'ya baktığımız zaman yine 95'lik bir oyuncu karşımıza çıkıyor. Ofansif farkındalığı, bitiriciliği düşük olsa da hız hızlanma, fiziği çok iyi. 1.91'lik bir forvetten bahsediyoruz. Hava hakimiyeti de çok iyi. Immobile ile ikisinin arasında gidip gelebiliyorum gerçekten ama Lukaku biraz daha ağır basıyor bende arkadaşlar. Godin var, stoper, 94 genel dereceye sahip. Godin artık çok yaşlandı, 34 yaşında. Defansif farkındalığı çok iyi olsa da hızı çok düşük. Zapata'ya bakalım şöyle. Yine 95 genel derecelik bir oyuncu. Hızı, bitiriciliği falan çok iyiymiş. Top kontrolü, sürmesi, şut gücü 89. Fena değil, güzel bir oyuncu diyebiliriz. De Paul'a baktığımız zaman 94'lük bir oyuncuymuş orta sahada. Bu tarzda çok fazla oyuncumuz var. Şöyle bak, hep bütün oyunculara bakmayacağım. Belotti'ye bir bakayım. 94 genel derece. Özellikleri bu şekildeymiş. Dzeko 93'müş. Şuradan şeye bakmak istiyorum. İbrahimovic'e bir bakmak istiyorum. Bir de bakalım 92 genel derece. 91 bitiriciliği varmış. Zlatan İbrahimovic'in. Baktığımız zaman bakalım burada kayda değer başka kim? Şu Ribery'e bir bakalım. Ribery de 91 genel dereceye sahipmiş. 37 yaşında, hızı 85, hızlanması 87. Gerçekten helal olsun. Hala Ribery oynuyor.
Şöyle bakalım. Başka burada. Bu hafta gelen MVP'lerde 4 tane altın top var arkadaşlar. Şu Palacio'dan sonrası altın top. Yani 85'e kadar siyah top oluyor. 84 ve altındakiler altın top oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Gervinho çok hızlı bir oyuncuydu. Ona da bir bakmak istiyorum. Aynen. Sol açıkta bitiriciliği de 85'miş. Ama falso yok, şut gücü yok. Kanatlarda oynayan bir oyuncu olaraktan. Fena değil ama özellikleri güzel diyebilirim arkadaşlar. Başka bakalım burada göz atabileceğim bir oyuncu var mı? Başka da yok arkadaşlar. İtalyan MVP'leri de bu şekilde. Videomu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Liverpool'la Manchester City'yi farklı bir videoda değerlendirmek isterim. Bu videoya karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü daha pazartesiye çok var ama kafam karışık. Acaba haftanın oyuncularından mı açsam yoksa kulüp selection'ları mı beklesem derseniz PES Master sayfasına girip oradan bir değerlendirme yaparsınız. Yakın zamanda bir analiz yaparım. Yine de kafanız karışıksa değerlendirme yaparız arkadaşlar. Ona göre bir karar verirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.